Holistik Şifa EKC Online Eğitim Akademisi'ne hoş geldin. Üçüncü çakra, affetme, özdeğer ve sınır koyma meditasyonu yapacağız. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve ver. Derin bir nefes al ve ver. Bedenin gevşesin. Rahat, huzurlu bir ortamda ol. Solar plexus bölgesinde sıcacık, altın bir ışık hayal et. Solar plexus bölgende sıcacık, altın bir ışık hayal et. Bu ışık senin öz değerin ve gücün. Bu ışık senin öz değerin ve gücün. Şimdi içinden sesimle beraber tekrar et. Kendimi affediyorum. Kendimi affediyorum. Beni güçsüz hissettiren herkesi affediyorum. Beni güçsüz hissettiren herkesi affediyorum. Ve gücümü geri alıyorum. Ve gücümü geri alıyorum. Bu altın ışık büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sesimle beraber tekrar et. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Kendi ışığımın farkındayım. Kendi ışığımın farkındayım. Şimdi altın ışık etrafında bir koruma çemberi oluşturuyor. Şimdi altın ışık etrafında bir koruma çemberi oluşturuyor.
Sesimle beraber tekrar et. Sınırlarım nettir. Enerjimi koruyorum. Sınırlarım nettir. Enerjimi koruyorum. Hayır demek benim hakkım. Hayır demek benim hakkım. Şimdi tekrar derin bir nefes al ve ver. Nefes alırken gücümü yeniden çağırıyorum. Bırakırken her şeyi serbest bırakıyorum. Nefes alırken gücümü yeniden çağırıyorum. Her şeyi bırakıyorum. Tekrar derin bir nefes al ve sözlerimle tekrar et. Tekrar nefes al ve sesimle tekrar et. Gücüm bende. Işığımı sevgiyle koruyorum. Gücüm bende. Işığımı sevgiyle koruyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Kendine, evrene ve ilahi rehberlerine teşekkür et.